Dizimizin yeni bölümünde, Orhun Hira'nın Yekta'ya güvenmesini kaldıramayacak, Hira hala Orhun'un onu korumasından dolayı Sahra'yla olan ilişkileri Hira'yı korkutacak, Afife Sahra ve Hira'nın Orhun'un hayatına iyice dahil olmasını kaldıramayacak, Afife bu sefer daha dikkatli bir plan yapmanın yolunu arayacak, Orhun Taşkın'ı uğrattığı zarardan sonra, Taşkın Afife ile yeniden bir hamle yapmak isteyecek, bu sefer Orhun'a her şeyi anlatmakla tehdit edecek, Afife Taşkın'ın istediği her şeyi yapmak zorunda kalacak, burada hem Hira'dan kurtulacak, hem de Orhun'u girdiği bu tehlikeden kurtarmak isteyecek. Sizlere daha önceki analizlerimizde de Aziz'in Elif'i eve almak zorunda kalacağını söylemiştik. Elif Aziz'e oldukça iyi gelecek ve Aziz ve Elif nefretle başlayan bu ilişkileri onları büyük bir aşka sürükleyecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.